Bu arada Minecraft aslında ben hayatta kalma modunu eskiden çok zordur diye biliyordum ama hiç zor değilmiş insan alışınca. Öyle biliyordum ama hep yaratıcı modu oynuyordum eskiden ama artık hiç zor gelmedi bana. Neyse şunları da kestik odun. Gidelim biraz evde yemek yiyelim. Şu tarlayı yapınca şu evin içine bir şeyler de koyacağım. Şu karpuz, bal kabağı olmuş mu ya? Şu tohumlar arkadaşlar. Şu samanın arkasındaki tohumlar bal kabağı tohumu. Karpuz sanmayın ama karpuz da bulsam yaparım ama. Neyse. Şunları ben yerden buldum bir kez şu bal kabakları. İşte böyle. Neyse. Şimdi şunları yapmaya bakalım. Çit yapacaktım. Şuradan biraz şey yapayım. Çit. Heh. Yaptım biraz çit. 18 tane yapmışım. Neyse gece oldu sanki. Hava karardı gibi ama yok yok, daha gece olmamış galiba. Neyse şunlardan biraz yiyelim. Bundan sonraki videomuz Among Us. Yok yok, Free Fire, Free Fire. Bundan sonraki videomuz Free Fire. Among Us değil. Ondan sonraki modumuz. Ay videomuz. Modumuz ne alaka ya? Videomuz Among Us olsun. Neyse arkadaşlar biz yatalım. 50 dakikalık video yine. Aha. Neyse. Tohum aramamız devam etsin. Biraz daha tohum arayalım. Şuraya su gidiyor ya, sinirim bozuldu. Niye su gidiyor ya şuraya? Suyla toplamak çok saçma ya. Elle toplasak daha iyi valla. Tarla yapacağım ya. Tarla yapmak da biraz zor.
İşte biraz yapalım şuraya. Koyalım şöyle çit. Şuraya da şey gelecek. Kapı çit gelecek. Bunu yapmadım daha ama sonradan yapacağım. Neyse. Biraz daha şey toplayalım. Tohum daha yetmedi arkadaşlar. Ya su yöntemi var ya, çok saçma. Vallahi su yöntemi çok saçma. Suyla toplamak çok saçma arkadaşlar. Siz de yapmayın. Gördüğünüz gibi direkten suya gidiyor dibimizdeki su. Başka yere gidiyor ya. Tohumun dibinde başka yere gidiyor. Sinirinizi bozuyor sonra. Değil mi? Öf. Biraz daha şey tohum koyalım. Şu eğer yetebilir galiba. Yeterse şey yaparız. Şeyini yaptığım evi şey yaparız. İçine bir şeyler koyarız. Ama bir tane tohum kalmış ya. Harbiden. Heh, bunu da koyduk mu? Tamamdır. Bir de çit de yapalım, çit çit. Baltamı alayım öyle geleyim en iyisi ben.
Baltam. Nerede baltam be? Heh, şurada. Hemen biter baltada. Dur dur. Bir tane balta mı yapsam acaba? Yapayım bence ya. Şurada demirler neredeydi? Demirler nerede ya? Demirler yok. Yoksa benim demirim altın bitti mi ya? Yok, bitmemiştir ya. Demir çok vardı. Nerede? O demirler bitmiş. Nasıl lan? Oha. Vallahi demirler bitmiş arkadaşlar. Ey, ben ne yapacağım ya? Taş mı? Taş mı? Taş mı? Demiş. Taş lazım biraz. Taştan yapayım bari. Altın falan bitmiş. O zaman artık gidelim. Demir memir alalım arkadaşlar. Madenden. Kılıcım neredeydi? Dur, evimden gideyim. Şu tarlayı boş verin. Sonra yine yaparız. Şu kılıcımı alayım geleyim evimden. Şu kazmayı şöyle koyalım. Başka kazmam lazım. Kazma almam lazım. Şöyle 2 dakikada ya. Keşke kuma harcamasaydım bu kazmayı. Neredeydi? Ha, sandık. Aa, demirler buradaymış zaten. Neyse neyse. <laughs> Demirler buradaymış arkadaşlar. Demirler buradaymış zaten. Neyse ben ne yapacaktım şimdi? Kazma mı balta yapacaktım? Balta ha. Balta. Demir balta. Ama 8 tane şeyim kaldı ya. Neydi? Demir ve 8 tane de altın kaldı. Yani birazdan gidebilirim ben. Yani öbür videoda şeye gidebilirim. Madene. Evet arkadaşlar, ben videoyu kapatsam mı acaba? Şu şeyi yapmadan olmaz ya. Ne, tarlayı yapmadan bitmez. Kapatmayayım tarlayı yapmadan. Tarla yapmadan kapatmayacağım arkadaşlar. Tarla yapmadan kapatmak yok bana. Tarlayı bitireceğim sizinle birlikte.
Tarlayı sizinle birlikte bitireceğim arkadaşlar. Bu kadar yeterli galiba. 19 tane, 64 tane tahtam falan çıkar herhalde. Başka ne yapacaktım ben? Oğlum atım falan gitti ya. Ne güzel at vardı. Köpek de gitmesin ha, bana yardım falan eder zombiler gelirse. Şimdi ben şey yapacaktım. Ben sopaları niye almadım ya öbür evden? Sopaları alıp geleyim. Sopaları alsaydım 49 tane sopa vardı orada. Alayım geleyim. Hı. 47 sopa. 49. Bir tane şundan. Bir tane daha şundan yapayım. 54 tane yapabildim. 54 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi burayı kapatabilirim. Aslında ben ne diye suya yaptıysam böyle. Ben şunu değiştireyim. Ben şu şeyi alayım. Şu çiti. Başka yere koyacaktım ben bunu aslında. Şey değil. Asıl şuraya koyacağım ben bunu. Diye kırıl kırıl kırıl. Heh. Oldu. Oluyor arkadaşlar. Tarla oluyor.
Sen niye geldin buraya? Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim en iyisi. Bir saat oldu. Bir saattir video çekiyoruz. Şu evi de yeni yaptım. Ha, yumurta. Durun, evi de kıralım şunu. Şu yeni yaptığım evi de bir dahaki videoda içine yapacağız. Görüşürüz. Ben bu yumurtayı atıyorum, belki kırılır falan. Böyle kırılıyor mu ki? Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Bu yumurta kırılırsa bir dahaki videoda gösteririm içindeki şeyi. Ne diyor? Şey tavuğu. Durun durun, aslında ben diğer eve götüreyim arkadaşlar. Bir dakika. Siz çıkmayın videodan. Çıkmayın. Bakın. Diğer şeye atacağım. Diğer eve koyacağım. Diğer ev daha geniş ya, tavukla sıkılmaz. Tamam, dur. O zaman tavuk yapacaksam burayı da kapatmalıyım arkadaşlar. Tavuk girer falan, sonra suyun içine falan giriyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bunu şey attım. Güle güle arkadaşlar. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye.